Merhabalar dostlar, yirmi Ekim iki bin yirmi beş gece yarısına doğru yirmi üç sıfır sekizde kamu aydınlatma platformuna Sasa Polyester Sanayi A Ş'den kredi derecelendirmesi diye bir haber geldi arkadaşlar. Haberin ayrıntısına bakalım. Şirket için pek de olumlu bir haber değil, onu söyleyelim. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings tarafından yirmi iki, yirmi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde yapılan duyuruda Sasa Polyester Sanayi A Ş'nin uzun vadeli kredi notu B B eksiden C C seviyesine düşürmüştür arkadaşlar. Şimdi tabii ki, e, sebebi nedir ne değildir? Finansal yapılanmayla ilgili bir durum söz konusu olabilir veya stratejik planlarla ilgili, e, durumlarla ilgili olabilir arkadaşlar. Ama, e, şirket böyle bir not verdiğine göre, yani şirketin geçen dönemki durumlarına göre durumu pek iyi değil diye düşünüyoruz. Neye göre? Fitch Ratings'in durumuna göre arkadaşlar. Bakalım hisseye ne gibi etkisi olacak gün içerisinde. Çünkü Sasa bildiğiniz arkadaşlar normal tırışkadan şirketlerden değil, milyar dolarlık şirketlerden bir tanesi arkadaşlar. Hayırlısı bakın. Gerçi piyasa değeri o kadar değil ama milyar T L'lik, pardon milyar T L'lik şirketlerden bir tanesi. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.